Merhaba arkadaşlar, ben Selçuk Çetiner. Topluluk karşısında konuşma. Evet arkadaşlar, bu endişeleri, işte topluluk karşısında konuşamam endişelerini yenme yollarından bahsedeceğiz. Yenme tekniklerinden bahsedeceğiz. Ben yeteneksizsiniz mülakatlarına çıktığımda hani ihtimal veriyordum, ben yarışmaya çıkarım. Bu sefer beni bir korku sardı. Yani o kadar kişinin önüne çıkacağım, karşısına çıkacağım, işte heyecandan titrer miyim, nasıl olur vesaire. Sevgili arkadaşlarım, topluluğa karşı konuşma yapacağınızda size de heyecan gelebilir. Elinizdeki mikrofon, hani eliniz titreyebilir arkadaşlar ya da ayaklarınız titreyebilir. Ya da söyleyeceğiniz, yani konuşacağınız cümleleri unutabilirsiniz. Sevgili arkadaşlarım, çeşitli teknikler vardır. Ben o yeteneksizsiniz sürecine hazırlanırken televizyonun karşısına geçtim. Televizyon kapalı. Kendimi televizyonun siyah ekranından yansımamı görerek arkadaşlar konuşacağım konuyu konuştum. Sonrasında bir film açtım arkadaşlar. Orada da filmde de şey vardı, işte konuşma sahnesi vardı topluluğa karşı. Orada sadece o insanları durdurdum ve o insanların resmine bakarken arkadaşlar konuşmaya başladım. Yani hayal gücünüzü çalıştırmanız lazım arkadaşlar. Hayal edeceksiniz. Kendinizi hayal edeceksiniz. Karşınızda birçok insan olduğunu ve evin içinde konuşma yapacaksınız arkadaşlar. Sonrasında heyecanı yenmeye yönelik YouTube'a yazarsanız nefes egzersizleri var arkadaşlar. Her konu için çeşit çeşit nefes egzersizleri var. Gerçekten çok iyi oluyor. Yani tavsiye ederim. Nefes egzersizleri gayet iyi arkadaşlar. Ve her zaman için pozitif düşünceler çok önemli. Pozitif olacaksınız. Heyecanlanmayacağım, hata yapmayacağım, korkacak bir şey yok. Kendinizi olumlayacaksınız arkadaşlar. Karşımdakiler de benim gibi insan. Heyecanlanacağım hiçbir şey yok. Anlatacaklarımı biliyorum. Bu konuda ben iyiyim ve beni dinleyecekler ve benimle gurur duyacaklar. Bana hayran kalacaklar, benimle tanışmak isteyecekler. Çok iyi bir konuşma yapacağım. Çok iyi bir konuşma yapacağım. Asla heyecanlanmayacağım. Ağzımdan yanlış cümleler çıkmayacak. Konuşmama sadık kalacağım. Anlatmak istediklerimi çok iyi anlatacağım. Olumlayacaksınız kendinizi. Ağzından çıkan sözler kaderiniz olur arkadaşlar. Yani zihninizi, bilinçaltınızı arkadaşlar olumsuzluklardan arındıracaksınız. Nefes egzersizleriyle beraber yapın bunu. Ve şöyle söyleyebilirim, ailenizden yardım isteyebilirsiniz. Konuşacağınız konu da olabilir ya da İstiklal Marşı da okuyabilirsiniz arkadaşlar. Anne baba işte karşıma geçin, beni dinleyin. Ve önemli olan şudur. Konuşmaya çıktığınız zaman arkadaşlar kişilerin gözlerine odaklanın. Onlara bakın, korkulacak bir şey olmadığını göreceksiniz. Göz teması kurmak cesareti arttırır arkadaşlar. Kavga dövüş olaylarında da böyledir. Göz teması kurulduğunda karşıdaki insan size vurmaktan çekinir. Sokak kavgasında da böyledir. Yani iletişim Her tarafta olan bir şey. Hayvanlar arasında da var, insanlar arasında da var, evrende kendi arasında iletişim vardır arkadaşlar. Siz bir şeye karar kıldığınızda bütün olabilecek ihtimaller bir araya toparlanır. Yani böyledir. Topluluğa karşı konuşma yapacağınızda insanların yüzlerine bakın, gözlerine odaklanın, korkulacak bir şey olmadığını göreceksiniz. Ailenizden rica edin, onların karşısında konuşma yapın. Bunlar zor bir şeyler değil. Ve şunu unutmayın, insan olduğunuzu unutmayın arkadaşlar. Hata yapabilirsiniz, kekeleyebilirsiniz, yanlış cümle kurabilirsiniz. Topluluktan bunu şakayla şey diyebilirsiniz. Halbuki de evde o kadar çalışmıştım, bak gene dilim dönmedi derseniz karşıdaki insanlar da sizi saygıyla, sevgiyle karşılayacak arkadaşlar. İletişim kazandırır. Etkili et, bak ben de dilim dönmedi. Etkili iletişim daha çok kazandırır. Ve arkadaşlar sonuçları düşünmeyin, sürece odaklanın. Yani şu olacak, şunun sonunda bu olacak filan değil arkadaşlar. Çıkacağım, iyi bir konuşma yapacağım. Bak harika konuşuyorum. Yani konuşma esnasında kendinizi olumlamaya devam edin. Tebrik edin kendinizi her cümle sonrasında zihninizden. Budur. Korkulacak bir şey yok arkadaşlar. Çıkacaksınız, konuşacaksınız. Bu kadar. Görüşürüz.